Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Efecan. Bugün sizlerle birlikte PUBG'de ya da başka uygulamalarda 90 FPS nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce aşağı bıraktığım linkleri, açıklamaya bıraktığım linkleri indirin. İki tane. Bir tanesi S dosya yöneticisi, bir tanesi de 90 FPS. Onu indirin ikisini. Ondan sonra S dosya yöneticisini kurun ve girin. Giriyoruz. Evet, girdikten sonra burada ortada dahili depolama var. Oraya giriyoruz. Ondan sonra download var. Oraya giriyoruz. Ondan sonra 90 FPS RAR var. Onu gelip diğer sağ altta sıkıştırının altında burayı çıkar var. Oraya basıyoruz. Ondan sonra 90 FPS geliyor. 90 FPS'e giriyoruz. Bu filesi kopyalıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Nasıl Android data kaydediyoruz. PUBG'ye buluyoruz. PUBG burada. Giriyoruz. Ondan sonra buraya yapıştır diyoruz. Tümüne uygula ve üzerine yaz diyoruz arkadaşlar. Ben atla diyorum, siz üzerine yaz deyin. Ve işlem bu kadar. Şimdi PUBG'ye girelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim ben. Buradan ayarlar. Daha sonra grafikler. Bakın 90 FPS geldi. Ben aşırı yüksekte oynuyorum. Düşük ya da ortada oynuyorsanız aşırı yüksek ya da aşırı yapın. 90 FPS yapmayın. Yoksa şey olur. İşlemciniz yer. Ben burada yumuşak geç. Onları kendiniz ayarlarsınız. Yani iyi. 90 FPS gördüm. Şimdi maça geçelim. Maçta da böyle iyi gözüküyor yani şeyler. Biraz daha hastayım bunu. Bunu tıkanım. Bunu bak yani. Ya pek o kadar iyi oynayamayacağım. Evet arkadaş bakın. İyi yani şey. Görüntü. O kadar da fazla kasmıyor. Ben tetiklerdim. Buraları yüklenmiyor. Ya bakın akıcı yani, o kadar zorlamıyor işte.
Öldüm. Ne iyi bu. Böyle bakın. Aşırı o kadar kasma falan yok. Hop. Öldüm bir anda. Kara düşman sana bomba. Kaç. Nasıl ölmedi ya onlar? İyi. Da. Arka var. Ah be, öldüm. Arkadaşlar bir iyi şey. FPS gösterebilsem ne kadar şey olduğunu. Tetikte arada basmıyor. Tetikte oynuyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Görüşmek üzere. Hepiniz kalın sağlıcakla. Bye bye.